Kurban olurum seni yaratana. İşte tek başına bir dağda yaşıyor. Ora güneş diye oraya yatmış. Artık havalar soğudu ya. Kurban olurum seni yaratana. Gel bakayım. Gel. Ne getirdim bak sana. Ne getirdim? Gel. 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 Dütünü yerim senin dütünü gel. Gel. Bebeğim yerin güzel. Ben verip kaçacağım, tamam mı? Tamam mı? Tamam. Bir tane daha vereyim mi yaş mama? Hı? Şöyle. Tek mutluluğu bu işte. Bir çeşme. Korkma gel. <laughs> Hadi bakalım. Ben gidiyorum, tamam. Bugün pazartesi arkadaşlar. Öbür arkadaşlarıma da gitmem lazım, tamam mı? Bugün çok gezeceğiz, çok. Çok. 500-600 kilometre yapacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bismillah. Bismillah. Bakın şimdi yarım depo yakıt var. Kaç kilometre? Mesela biz iş yapmayanlar bilemez tabii. 267 bin. Bu arabayı aldığımda kaçtı biliyor musunuz arkadaşlar? 147 bindeydi. 147 bin. Belki 8-9 ay olmamıştır. Tam tarih olarak bilmiyorum da 267 binde. Bu kadar çok geziyoruz. Bu kadar çok dolaşıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela böyle besleme yapan arkadaşlara söyleyeyim. Şu mazlum hayvan.
Bu bugün yedi. Tamam mı? Yarın da bekler seni. Buna bu bir gün verir de 5 gün vermezsen olmaz. Bu yarın da bekler seni. Evet, burası yol ağzı. Benden başka bırakanlar da vardır. Yani mama değil de hani duyarlı vatandaşlar ekmek yemek bırakıyordur. Bizim buralarda gurbetçi şey olduğu için, memleket olduğu için yazın biraz daha rahatlar. Yazın biraz daha rahatlar. Almanya'dan gelen gurbetçileri böyle yol kenarında gördük ki doyuruyorlar. Tahmin ediyorum ekmek olsun yemek olsun şey diyorlar, veriyorlar, Allah razı olsun. Ama bunu dağda olduğunu, evet bu da dağda ama en azından yol kenarında bir çeşme başında gör. Ama böyle dağlarda yaşayanlar da var. Bu sen ona mama döktüğün zaman ertesi gün seni yine bekler. Buna bir gün gidersen de 3 gün gitmezsen de orada ölür. O zaman da bir kıymeti kalmaz, anladınız mı? Gücünüz yettiğince takip edin yavruları. Hadi bakalım. Kurban olurum. Yavrularım var. Yavrularım var. Hemen görünce kuyruk salladı. Tanımıyorum ki. Tanışırız. Ya da beni tanıyordur. Ben tanımıyorum. Burası Kütüklü Köyü. Gel. Ne arıyordun? Mama arıyordun. Mama, bebeklerin var. Mama. Vay kurban olurum, kokuyu çekiyor içine. Demek ki tanımıyor beni. Bak bak. Kokuyu çekiyor arkadaşlar bak. Bak gör. <laughs> Ya laf aramızda. Arabada benim 1 kilometreden kokuyor laf aramızda. Ama temizliyorsa işte bunun kokusu ağır. Gel. Gel. Abu. Aman Yasin amcası sevsin bunu. Bu anne. Nerede bebişlerin? Nerede? Acıktın. Bebeklerine süt olsun istiyorum. Tamam gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel. Ya. 1 kilometreden kokuyor laf aramızda. Başkasına bilmiyorum. Başkasına ha siz yabancı değilsiniz diye diyorum. Ya 1 kilometreden kokuyor laf aramızda. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hani temizlesek de bazen diyorlar işte Yasin pasaklısın falan. Ne yapayım hani dayanamıyorum, merhametliyim. Arkaya koymuyorum, öne koyuyorum. Onlar da çoğduruyor. Ne öreyim? Benim suçum mu? Bu da benim merhametimden. Değil mi? Değil mi? Yaradan'a kurban oldum. Nasıl kokluyor burnundan? <laughs> Burası Kütüklü arkadaşlar. Sabah erken çıktık. Çok gezeceğiz bugün Allah izin verirse. Günü telafi etmemiz lazım. Evet arkadaşlarım zorda olan yavrulara gitti. Allah onlardan razı olsun.
Hani işte benim şey etmek istediğim bu arkadaşlar, mesela Allah razı olsun çocuklar kırmıyorlar beni, yardımcı oluyorlar. Fakat onlar sadece dediğim bölgelere gidiyorlar. Mesela böyle yollarda gördüklerine falan dikkat edemiyorlar. Bunu hissetmek lazım, bunu bilmek lazım, onu görmek lazım, onu yaşamak lazım. O oradan, inanın bak, o tabelanın oradan kuyruğunu sallamaya başladı. Ben bunu ilk defa görüyorum. Belki de gördüysem de hatırlamıyorum. Aç. Bebekleri var. Göstereceğim göğüslerini. Gel. Rahat ol bebeğim. Bak gördün mü? Bebişleri var. Şimdi onlara süt olacak Allah izin verirse. Değil mi yavrum? Değil mi bebeğim? <laughs> Canlarım benim. Kurban olurum size Yaradan'a. Rabbim merhametli kullarını bunların başından eksik etmesin. Evet, Rabbim bunları kolluyor, koruyor. Çünkü Rabbimin bunlar sessiz varlıkları. Bizler hizmetkarız. Bizler hizmetçiyiz. Sizler de bu fırsatı verdiğiniz için Allah sizlerden razı olsun. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Bunun boğazına düşecek bir damla lokma, bunların göğsüne gidecek bir lokma, bir damla süt, onların bebişlerine gidecek bir damla süt sizin mekanı cennetinizde inşallah Kevser suyu olur. İnşallah. Bunlar yanlış anlamayın beni, yanlış anlamayın. Mama gönderenler için demiyorum. İnananlar, güvenenler, dua edenler. Anladınız mı? Her şey mama göndermek de değil. Her şey maddi destek de değil. Dua çok önemli. Her şeyin başı dua. Yürekten dua, sessiz dua, habersiz dua çok önemli arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Ben gece gündüz yollardayım. Bakın gece gündüz yollardayım. Bir gün çocuklarımı ayırdım. Bir gün. Bir gün. Gelin bir de bana sorun. Çok mutlu oldular. Çok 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 mutlu oldular. Çok. Çok. Ama gelin bir de bana sorun. Rabbim beni böyle yaratmış. Hani onlar karnı doyuruyor ya arkadaşlarım, gidiyor doyuruyor ya. Benim için yine rahat değil. Kim bilir yolda kaç tane yavruya denk geliyoruz. Kaç tane cana denk geliyoruz. Mesela o arkadaşlar bunu beceremiyor. Onların şey olduğu için değil. Allah beni böyle yaratmış. Anladınız mı? Dün abla bana dedi ki <laughs> Mithat abimin eşi dedi ki Yasin şunu öğrenmek istiyorum dedi. Nasıl denk geliyor sana dedi. Bak nasıl denk geliyor. Dün yolda geliyorum. Dün yolda geliyorum. İki tane yol var. Bir taraf Beyşehir diyor, bir tarafta Akşehir diyor zannedersem. Emin değilim. Akşehir tarafına emin değilim. Beyşehir tarafına emin değilim. Dedim ki acaba nereden giderim, nereden giderim? Konum açtım. Rabbim şahit. Şeyde ne onun adı? Kilometrede 200 küsür kilometre gösterdi Beyşehir'i. Sonra döndüm. Hemen karşı tabelada, orayı bilenler bilir bilmiyorum. Hemen karşıda yazdım. Konya 80 küsür kilometre dedi. Ha tamam, buradan gidilecek dedim. Buradan gidilecek. Oradan döndüm. Rabbim o yavruları gösterdi. Halbuki öbür taraf daha yakınmış.
Öbür taraf daha yakınmış. Anladınız mı? Rabbim o yavruları gösterdi. Onları boş bırakmam orada. Kesinlikle. Bugün olmaz, yarın giderim mutlaka. Bir arkadaşımız ulaştı sağ olsun. Abi ben sana yardımcı olurum o konuda dedi. Beslemesini yaparım dedi. Şimdi ben orayı tarif edemiyorum. Çok karışık bir bölge. Anladınız mı? Beyşehir'le Konya'nın tam ortasında iç bölgede bir yerde. İnşallah oraya yarın gideceğiz nasip olursa. Çünkü burada gidemediğimiz yavrular vardı dün. Tamam bebeğim. <laughs> Hadi ye bakalım.